Bak bak ne yazmış, gel gel.
Selamlar hepiniz arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar yanımda Umut Demir var kankam, hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş. Arkadaşlar bugün çok güzel bir videoyla karşı karşıyayız. Speedrun Challenge yapıyoruz ve cezalı. Umut haberin olsun. Bunu yeni söyledim. Ee, kaç kaç Robux'la girelim? Önceki videomuz Umut e, Uğur Umut ile olmuştu. bin Robux'una. Senle de bin Robux'una yapalım mı? Ha, ne diyorsun?
Tamam. Ben de benle de on bin Robux'una.
Hayda. Fiyatlar arttı. Oynat. Peki kaç levele kadar yapalım?
Bence onu sen karar ver videonun uzunluğu ama bana fark etmez yani. Ben seni her türlü yeneceğim için sıkıntı yok.
Hayda. on beş level mi on level mi? Hadi bakalım. Kararı sen ver.
Bence on beş.
on beş level. Okey. Tamam hadi on beş leveline iddiaya girdik. on bin Robux'una arkadaşlar bakın. Eğer on bin Robux kaparsam bu arada temizinden bir çekiliş.
beş Robux'a arkadaşlar her stage başı kırk beş Robux verip üç yüz Robux harcayıp on bin Robux kazanacağım. Sakın çaktırmayın. <laughs>
Yasak. Yasak. Skip level yasak. <laughs> O, o birazcık e, oyun dışı şeylere giriyor. Hadi. Hazırsan başlayalım. Ne diyorsun?
Hazırım abi.
O zaman üç, iki, bir.
iki, bir.
Hadi go.
<laughs> Ben biraz ben biraz erken başladım ama yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Koşuyorum peşinden koşuyorum. Tattiri dat dat tattiri dat dat tattiri dat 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 dat.
Hiko Baba'ya buradan selam bu arada bizi izliyorsa. Ne alaka?
Ne alaka?
Aa,
Sen nereye gittin?
Yusuf abi.
<laughs> Ne oldu? Bak hadi ben seni yine bekliyorum. En azından o kadar fazla stage bilmediğin için. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz Umut oradan koşuyor. Aa aga be. Küçük bir sinek gibi koşuyor.
Yerleri bilmiyorum.
Küçük bir sinek gibi koşuyor.
Yusuf abi sen beni bekliyorsun. Ben de seni bekleyeceğim.
Ben bekliyorum zaten.
Adamsın.
Bak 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 gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
<laughs> Ya abi ke- kes orayı Allah için kes ya. Arkadaşlar burası evet ya ben nasıl oynuyorum?
Yine mi düştü? <laughs> Aga be.
Parkur şeyim arkadaşlar. Parkur özürlüsüyüm.
Aga be.
Neyse şimdi geliyorum. Bu sefer düşersem e, kelime videonun ortasında bir kelime vereceğim. Onu yorumlara yazana yüz Robux vereceğim, haberiniz olsun.
Oba.
Tamam. Kelimeyi videonun ortasında vereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. E, ama artık harbiden düşmeyeyim bir saniye. Bana bir taktik ver.
Arkadaşlar bu arada taktik mi vereyim? Normal yürümek taktiği olmuş işte. Dur ben de atla, atla, atladım aşağı. Atla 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 atla. on level yapalım ya bence. on beş levele kadar sen dayanamazsın bir tık. Öyle geliyor.
Bence de on level yapalım o zaman, tamam, okey.
Aynen aynen. Bak ben şimdi koşuyorum. Şuradan şöyle zıplıyorum. Temizinden koşuyorum. Bir daha zıpladım. Bir daha zıpladım.
Abi yine düştüm. Bir daha seni bak, bir daha öl. Bu sefer harbiden beraber geçeceğiz bak senle.
Tamam bir daha öldüm. Hadi bir daha öldüm. Bir daha öldüm.
Tamam.
Hadi bir daha öldüm.
Tamam gel yanıma.
Neredesin sen? Dur bakayım bekle. Ay, geldim. Okey.
Okey başla. Sen zaten kesin yine ö- yani ölebilirim. O yüzden bitirirsin.
Bu sefer beklemeyeceğim ama haberin olsun. üç defa bekledim. Yeter be.
Şimdi ben buradan gidiyorum. Buraya geçiyorum. Buraya geçiyorum.
Tamam. Bir daha zıplıyorsun. Bak bir daha zıplayınca orada bir tane daha zıplama yeri var. Heh. Ortadan gitme. Heh. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya ben seni beklemeyeceğim tabii ki de.
Tamam. Düştün mü?
Bak şey o kaktüs kaktüslere dokununca çok
Ova. Evet evet. Kaktüslere dokununca Robux veriyor. <laughs>
evet çok güzel bir şey veriyor.
Ay az daha düşüyordum. Az daha düşüyordum. Ramak kalmıştı. Neredesin sen?
Neredesin?
Ben geçtim ki.
Ben baştayım.
Başta mısın? Öldün mü?
<laughs> Harbiden kaktüse dokununca ne oluyor diye merak ettim. Hiç dokunmamışım.
Aga be.
Robux vermiyormuş ama arkadaşlar. Siz sakın denemeyin.
Evde denemeyiniz. Çok tehlikelidir ve çok tehlikelidir ve çok risklidir.
Sen bir gözlerin kapalı yirmi saniye saysana bakalım ne olacak.
Tehlikelidir. Hmm, sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yavaş yavaş.
Aa! Lan!
Aa! Aa! on bin Robux benim olacak.
Kandırdım Nazlı yar. <laughs> Aa, dur koşuyorum. Koşuyorum.
Evet.
<laughs>
Geçtim ben. Ben şu an ölmedim bu arada.
Aa, çok iyiydi ya. Of. Oğlum çok iyi oldu bu arada oradan. Vay be. Temiz. Kaçıncı leveldeyiz lan biz şu an? Beşinci levele gelmişiz. Üf, temiz. Ama tek başına da böyle güzel olmuyor ki ya. Senin biraz düşüşlerini görmek istiyorum. Hadi yine ileride biraz bekliyorum.
Sen kimi bekliyorsun? Şu sona baksana. Kimi bekliyorsun sen? <laughs> Ben şu an penguen yerindeyim.
Ne pengueni?
Penguen yerindeyim.
Aa! Level altı geçmiş. Ya skip stage ama atmayacaktın onu.
Ay, Deme, deme. Hayır yapmadım. Orada ölmedim ki.
Aga hayır ya. Skip stage atma. Of. Tamam hadi önden biraz başladı, bir şey olmaz. Hadi bak daha skip stage atma. Tamam.
Tamam tamam.
Hainlik.
Neredesin?
Penguen.
Ama penguen ne- bak zaten çok sıcak, bir an önce bu adaya gelmek istedim. Anladın mı sen benim klasmanı?
Tabi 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 tabi. O, o güzel bir klasmanmış, ben bu arada beğendim onu. <laughs> Beğenenler bu arada videoyu beğendi. Arkadaşlar lütfen.
Burada sen konuşarak oynuyorsun ya, o bayağı iyi bir özellik ya. Ben onu yapamıyorum.
Megame. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup e, like atıp bildirimleri tüm şeklinde açan kardeşlerimiz yorumlara da aynı şekilde bir nicklerini bıraksın. Ona bir ayrıyeten bir güzellik yapacağım. Bu video özel e, aynen bu videoyu özel üç kişiye kaç Robux atalım?
Bayram harçlığı.
ellişer ellişer.
elli elli Robux.
Aynen ellişer ellişer Robux atalım. Sarar bu arada. Bizi seven kardeşlerimiz için en azından bir şeyler yapacağız. Yani bu sırada zaten bu videoyu çektikten sonra hemen biz büyük ihtimalle hemen bir yayın açacağız. O sırada da büyük ihtimalle bugün saat, bugün ayın kaçıydı? on dokuzu muydu?
on dokuz.
Yani on dokuzu saat üç civarları bir şey. Biz de zaten e, bu videoyu çektikten sonra hemen temizinden güzel bir yayın açacağız. Oradan da Robux kazanmak isteyen kardeşlerimiz mutlaka aboneleri, aboneliklerden bize bir bildirimlerimizi tüm şeklinde açarsa eğer yayınlarımızdan ve videolarımızdan anında haberdar olabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu yapmayan kardeşlerimize bildirim çünkü gitmiyor. Bildirimleri tüm şeklinde açarsanız hemen yayınımıza başladığımız zaman size bildirim geliyor. Onu da söyleyeyim dedim. Ve Umut'a şu an yetişiyorum. Kardeşim selamünaleyküm. Nasılsın? Aa!
Aa, ben heyecanda heyecanda beklesene, bekle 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 bakayım ne olacak.
Ne beklemesi? As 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 koş. Koş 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 koş. Tattiri dat tat tattiri dat tat tattiri dat tat dat.
Ben sen beni geçtin diye düşünüyordum. Skip level yapmadım ki şeyde sonradan hiç. Nasıl oldu?
E ben zaten geçiyorum ki.
Harbiden ben seni gördüm bak bakarken öldüm bu arada.
Hmm. Bak onuncu leveli bitirdiğimiz zaman e, kazanıyoruz bu arada, haberin olsun da neredeyse bitti bitecek yani. Sen neredesin?
Neredesin? Bakayım.
Oo, ben sonlardayım şu an.
O olduğun yerde dur bakayım bakayım bir sana.
Yok yok, teşekkür ederim.
Sen şu an lavlı yerden sonraki yerde misin?
Hı? on.
Lavlı yerde misin sen?
onuncu leveldeyim ben şu an. Geçtim bu arada orayı.
on beş dedik. Ey ey on beş dedik.
Ne on beş oğlum? Sen geçemeyeceğim dedin, o yüzden on dedik. Ne bileyim.
<chuckles> Tamam tamam.
Dur bakayım, bekle. Video kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Ya tamam, olabilir aslında on beş level aynen.
Bir dakika bekle bekle baştan başlayalım. Dur ondan başlayalım. Dur bekle.
Hayır.
Senden birazcık avans ver.
Hayır.
Yo harbiden bekle bir.
Hayır.
Bak ben zaten burada.
Yeterince avans verdim ben. Tam dur bekle, atlıyorum.
Abi ben zaten burada kaç kere ölüyorum.
Tam bekle atladım. Tam bekle atladım, bekle.
Tamam atla. Atla ba- ben de atlayacağım. Tamam başla abi. Ben de atladım.
Okey.
Dur geleyim bir.
Başladım.
Dur dur geleyim. Yanına geliyorum.
Gelmiyor bu, bu arada gelmiyorsun. Yalan atıyorsun ya.
Yo ya bak arkandayım, arkana bak. Ben atlamıştım. Neredesin? Sonda. Dur ben yanına geliyorum senin.
Güzel salla kazan bu arada, beğendim ben.
Bak. Hayır bak arkaya bak harbiden bak. S S atayım yine bak şuradayım.
Hayır oğlum, yoksun.
Abi vallahi arkandayım. Bak dur güven bana bir. Vallahi bak yana bak. Bir gitme gitme yana bak.
Geçiyorsun oğlum. Geçiyorsun şerefsiz.
Abi geçmiyorum bak Kur'an çarpsın. Bak bir iki saniyene ayırt D C bak.
Dur neredesin?
Neredeyim bir bak.
Çok merak ettim. Aa gördüm lan, gördüm gördüm gördüm.
Ay dur.
<laughs> Aga be.
Ben senin için ölmüştüm beklemek için.
Hadi bekliyorum. Hadi gel. Gel.
Burayı ben çok çok zor geçiyorum. Ondan dolayı bekle dedim. Biliyorsun video dışı da geçememiştim burayı.
Hmm.
Burada tek tek bloklar var ya.
Kemange mange kako mako sugar ke kaki kako.
Ya nasıl?
Abi parkur cahili ya. Ben yani öyleyim.
<laughs> Ben level atladım ya.
Bir dakika geliyorum.
Of. <laughs> Oğlum Umut bile beni bu kadar beklememişti be birader cidden. Aa, korsanların olduğu yere geldim.
Neredesin?
Ha, level atladım. Diğer şeye geçtim. Level on birdeyim ben şu an. Ananı! Ananı! Düştüm.
Öldün mü?
Hmm.
Ha, ağla ben önleyim ha.
<laughs> Ulan ben öyle bir şey yapmıyorum.
<laughs>
Ayıp deme lan. Z X'te Yandex'le oynat. Gel buraya.
on bin Robux'unu alacağım senin hadi.
Hayda. Kimin Robux'u bu? Dur bakayım. Koşuyorum. Selamun aleyküm, yine piyasadayız. Ajda Pekkan Tarkan'a isyan. Aa, koş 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 koş. Selamun aleyküm. Dan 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 dan.
Ben geçtim bu arada oraya da.
Geçmedim bu arada, hayır.
<laughs> Geçmedi geçmedim, evet öldüm. O mavi yeri diyorsun değil mi sen? Mavi yeri mi diyorsun?
Evet evet. Mavi yeri ben şu anda geçiyorum, haberin olsun da.
Arkadaşlar bakın bu videoda bile yüz Robux masraf yaptım. Yani sizlere Robux verebileceğimizin kanıtı budur. O yüzden abone olun. Bildirimleri açın.
Evet ya arkadaşlar, bakın lütfen. Bildirimleri açmayanların sayısı çok fazla. Like'lar. Bir de bu videolara neden çok az like geliyor ya? Biz sizleri eğlen...
dört yüz kişi izliyor, on like geliyor. Ay on like diyorum, yüz like geliyor, elli like geliyor.
yüz. Ya evet, bu birazcık insanın moralini bozuyor. Hani diyoruz ki arkadaşlar, hani timizinden bize bir destek amaçlı bir şeyleriniz yapın ya. Bizi zaten seven insanlar şu an like atıyor, onu biliyorum da yani yine en azından keşke hani atsanız ya.
Sevmeyenler de en azından bize dislike atsın, video öne çıksın.
<laughs> Hayır bu arada.
<laughs>
Bilmiyorum, dislike da dislike oranım çok az benim harbiden. Onu merak ettim. Niye öyle dislike oranım az? Tabii bizi
Böyle dedik diye dislike atarlar yan hesaplarla.
bizi sevmeyen insanlar pek fazla yok ya. O da iyi en azından. Güzel güzel. İyi. Seven kardeşlerimiz şu anda zaten hepsi like atıyor ya. Adam gibi adamlar. Temiz. Bu arada sen on dördüncü levele geçmedin ama skip stage'ini görmedim de değil yani. Merak etme.
Yo on dörde yeni geldim. Sen kaç leveldesin?
Aynen aynen aynen. Aynen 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 aynen. Evet evet.
Vallahi skip stage yapmadım abi.
Evet evet evet. Ya skip stage oğlum o ya. Boş yapma.
Abi iki, bak iki kere yaptım, yemin ederim iki kere sadece bak. Bir kere biliyorsun zaten orada geçemedim diye. Şu an sen kaçtasın?
Hı?
Level kaçtasın?
Ben bir level gerideyim. Beni beklesene.
Bir level geride değilsin, önümdesin.
Değilim.
Önümdesin.
Hayır.
Abi önümdesin, arkana bak.
Bekle. Bekle o zaman, dur bakayım neredesin sen, çok merak ettim.
Bak. Bak başa bak. Başa bakıyor musun?
Ne başı başı göremiyorum ki. Sen neredesin şu an?
Ben şu an on üç stage'deyim.
Ne on üçü? Geçemedim mi?
Valla. Yo on dörde geldim. Öldüm, bug oldu şu an tekrar gidiyorum.
Hadi on beşe geçtim ben.
Yendin mi yani sen beni şu an?
Dur geçiyorum şu an. Geçiyorum şu an. Bekle. Skip stage bu arada atamazsın artık daha, haberin olsun da.
Bence öl. Yo yo biliyorum biliyorum.
Atarsan da zaten yandan görüyorum ben. Yani ufaktan ufak.
Sen şu an level on beş misin?
Evet.
Biraz bekle sen de bir çekişme olsun bari.
Sen kaç defa skip stage attın oğlum?
Biraz ileri git.
Ve şu an sondayım bak. Bitireyim mi?
Bitirme bitirme dur ben geleyim öyle. Ya bir çekişme olsun dur dur.
Bitireyim mi? Lan bitti bitti. Level bitti.
Bitti. Gerçi doğru sen on beşle. Arkadaşlar valla ben on bir Robux'u Yusuf Yol'a vermektense beş binini Yusuf Yol'a vereceğim. beş binini de hatta şöyle yapacağım.
Hayda.
on bin Robux'u Yusuf Yol'a vermeyeceğim. Bir tane özel bir grup açacağım. Yusuf Yol on bin abone olduğunda onu sizlere vereceğiz.
Oy.
Ee, ondan
Güzel klasman bu ha. Beğendim ben.
Ondan dolayı arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı ve yayını, e, yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Instagram YusufYolYY. Instagram'a da göz atabilirsiniz. Discord G G.
Senin Instagram'ın neydi? Senin Instagram'ın neydi?
Benim Instagram'ım, ben Insta kullanmıyorum ya. Boş ver beni.
Valla.
He, öyle kullanmıyorum.
Aga be. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Açıklamada bu arada Umut'un e, kanalı var, haberiniz olsun. Ona da gidip bir like atıp e, onu da aynı şekilde abone olup zil bildirimleri tümü şeklinde seçmeyi unutmayın kesinlikle. Bakın bildirim zilini kesinlikle tümü şeklinde seçin ki oraya da aynı şekilde ben Umut'un videoları gelecek. E, haberiniz olsun.
Evet.
Öyle videolardan anında haberdar olmak için ve yayınlarına da Umut'un anında haberdar olmak için, benim de aynı şekilde anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açıp kanala abone olup e, videolarda eğer isterseniz canınız canınız sağ olsun yine de, ama isterseniz eğer like atıp yorum atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. E, hoşça kalın. Çıkarken like ve yorum yaparsınız ve e, bildirim çanını eğer hala açmadıysanız da onu açmayı unutmayın. Umut'un kanalı dediğim gibi, evet Umut'un kanalı da dediğim gibi açıklama kısmında, ona da aynı şekilde abone olursanız çok mutlu olurum.
Kendinize iyi bakın.
Beni sevindirirsiniz. Umut'u da aynı şekilde sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.